Her Yüzde Gençlik Köşemizin bu haftaki konuğu Medikal Estetik Hekimi Özgür Aslan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Özgür Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi programımızda ağırlamaktan her zaman çok keyif duyarız.
Çok teşekkür ederim.
Ama bu kez size özel bir şey soracağız.
Sağ olun. Evet.
Dolgu uygulamalarıyla ciltte her dönem gerçekleştirilen uygulamalarla nasıl bir gençlik sağladığınızı soracağız.
Şimdi Özgür Hocam, dolguyla yüz gençleştirme olayında yüzümüzün çoğu bölgesine dolgu uygulamaları yapabiliyoruz.
Evet.
Öncelikle dolguları bir tanımamız lazım. Dolgular insan vücudundaki kalma sürelerine göre 3 başlık altında toplanıyorlar. Kalıcı dolgular, yarı geçici dolgular ve geçici dolgular olarak. Kalıcı dolgular uyguladıklarımız yerde erimeyip devamlı bir hacim sağladıkları için şu anda çok fazla kullandığımız dolgular değil.
Evet.
Yarı kalıcı dolgular dediğimiz dolgularsa hyaluronik asitin kalsiyum hidroksiapatitle birleşmesi sonucu oluşan bir dolgu. Kullandığımız yerlerde yaklaşık 2 yıl kadar kalabiliyor. Piyasa olarak mineralli dolgu ya da kemik tozu dolgu olarak geçiyor. Derin dokularda çene, elmacık kemiği gibi daha derin, daha çok volüm istediğimiz yerlerde kullandığımız dolgular. Bir diğer dolgularsa geçici dolgularımız. Geçici dolgular hyaluronik asitin çapraz bağ teknolojisi dediğimiz bir teknoloji ile ömürleri uzatılarak yapılan dolgulardır. Uyguladıklarımız yerlerde genellikle 9-18 ay kadar kalıcılığı devam eder. Çok güvenli dolgulardır. En sık kullandığımız dolgular da bunlardır. Şimdi biz bu dolgularla neler yapıyoruz?
Evet hocam.
Şimdi biz bu dolgularla yüzümüzde de gördüğümüz gibi özellikle alın bölgesindeki yatay çizgilerin doldurulması, kaş arasında glabella dediğimiz derin olan, boyuna olan çizgilerin doldurulması gibi.
Kaş çatma çizgisinin düzeltilmesi.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Onlar gibi başlayıp daha sonrasında şakak bölgesi dediğimiz temporal bölgenin hacim kaybından olan aşağı doğru yüz sarkmalarının giderilmesi, göz altında gözaltı ışık dolgusu, malar bölge dediğimiz orta yüzde, orta yüzü toparlama, dış elmacıktaki volüm istekleri, burun üstü birçok alanda kullanmaktayız.
Burada izleyicilerimizden çok sık bize sorular gelir. Ve bu soruların altında aslında en çok da her bölgede aynı dolgu mu kullanılır yoksa yüzün çeşitli bölgelerinde farklı farklı dolgular tercih edilir mi gibi sorular gelir. Nasıl yapılır hocam?
Şimdi yüzün her bölgesinde aynı dolgu kullanılmaz. Dolgunun ihtiyacımız olan volüme ve ömrüne göre ve bizim deri katmanın altındaki derinliğe göre dolgular, çeşit çeşit dolgularımız vardır. Bunlar genellikle yumuşak, daha sert ve en sert olarak kabaca tarif edebiliriz.
Ve böylelikle dokularımızda örneğin elmacık kemiklerimiz, örneğin çene bölgelerimiz gibi hemen altında kemik olan bölgelere sert dolgular, gözaltı gibi, dudak gibi dokunduğumuz zaman yumuşak olan dokulara da daha yumuşak dolgular kullanılır.
Daha sert dolgular, dudak gibi. Evet.
Ve böylelikle de dokuların daha uzun süre genç, dinamik kalması sağlanmış oluyor.
Sağlanıyor. Evet. Size burun dolgusuyla ilgili bir şey aktarmak istiyorum. Son zamanlarda burunla ilgili dolgularla uygulamalar çok gelişti. Çok fazla burun dolgusu yapmaktayız. Hangi bölgeleri yaparız derseniz alın ve burun çizgisinin oluştuğu yerdeki çukurluklar, burun üstündeki kamburluk, bu kamburlukla burun ucu arasındaki seviye kaybı, burun ucunun dudakla olan arasındaki seviye kaybında burun dolgularıyla çok güzel medikal estetik açısından buruna şekil verebilmekteyiz.
Elbette. Ama bu bölgedeki düzenlemelerin tamamını bir muayene sırasında cerrahiye tamamlayıcı bir işlem olarak yapıyor olmanın da altını çizmek gerekiyor. Çünkü burun bölgesindeki temel tedavi cerrahi tedavilerdir.
Tabii ki. Evet.
Bunun dışında kalan çok basit düzenlemeler belki dolgu tedavileriyle düzenleme sağlanabilmektedir.
Hatta cerrahi sonrası.
Cerrahi sonrasında
Cerrahi sonrasında ufak tefek rötuş ihtiyaçları olan durumlarda biz botoks, dolgu, iple müdahale edip burun estetiğini tamamlayabiliriz.
hocam ayağınıza sağlık. Bolu'dan buraya kadar da geldiniz, programımızda her yüzde gençliği anlattınız ve çok özel ve çok güzel bilgileri bizlerle paylaştınız. Çok çok teşekkür ederiz sevgili hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sıradaki konuğumuz dermatoloji uzmanı Doktor Evren Gökeşme bizler için çok güzel görüntüler hazırladı efendim.
Çook Yaşa devam ediyor.